Merhaba, İnanç ve akıl. Bu ikisi illa düşman mı olmak zorunda? Gelin bugün tarihin en büyük entelektüel savaşlarından birinin tam ortasına gidelim ve bu sorunun cevabını arayalım. Bu soru var ya, yüzyıllardır filozofların, alimlerin, yani herkesin kafasını kurcalıyor. Peki desem ki bu kavgayı, bu çatışmayı tam dokuz yüz yıl önce müthiş bir çözümle bitiren biri vardı. Ne dersiniz? Haydi o zaman hikayemizin başladığı yere, tarihin en parlak dönemlerinden birine gidelim. Şu manzaraya bakın, burası on ikinci yüzyıl Kurtubası. Düşünün, Avrupa'nın çoğu karanlık çağda ama burası, burası adeta dünyanın süsü. Kütüphanelerinde tam dört yüz bin kitap var. O zamanlar için inanılmaz bir rakam. Burası Bağdat'la yarışan bilginin, sanatın, bilimin kalbinin attığı yer. Ama işte bu pırıl pırıl atmosferin tam ortasında büyük bir gerilim de vardı. Dönemin en büyük alimlerinden biri İmam Gazali ortaya çıktı ve dedi ki, durun bir dakika, bu felsefe, bu akıl yürütme inancımızın temellerini sarsabilir. İşte bu, o zamanlar için cevaplanması gereken en büyük soruydu. Ve tam da bu entelektüel fırtınanın ortasında sahneye bu devasa meydan okumaya kafa tutacak biri çıktı. Karşınızda İbn Rüşd ya da Batı'da tanındığı adıyla Averroes. Bakın bu adam sadece bir filozof değil, tam bir her alanda uzman. Kurtuba'nın başkadısı, kraliyetin hekimi, usta bir gökbilimci. Kısacası zekası ve bilgisi dillere destan birisi. Ve işte kader anı. Yıl bin yüz altmış dokuz. Halife İbn Rüşd'ü huzuruna çağırıyor ve ona neredeyse imkansız bir görev veriyor. Diyor ki, git ve şu antik Yunan'ın dev aklı Aristoteles'i bizim insanlarımızın anlayacağı bir dille açıkla. İşte bu görev sadece İbn Rüşd'ün değil, tüm Batı düşüncesinin seyrini değiştirecekti. İşte bu devasa görev İbn Rüşd'ü o büyük soruya, yani akıl ve inanç çatışmasına o meşhur cevabını vermeye yöneltti. Ve işte o başyapıtı Faslul Makal, yani kesin çözüm. Burada ortaya attığı fikir tam anlamıyla bir devrimdi. Dedi ki, felsefeyle din kavga etmez. Hayır, onlar aynı dağın zirvesine çıkan iki farklı yoldur, iki farklı patika. Biri aklın, mantığın patikasıdır, diğeri vahyin ve imanın. Ama eninde sonunda ikisi de aynı yere, tek bir hakikate çıkar. Peki bu tezi nasıl mı kanıtladı? İnanılmaz derecede zarif bir mantıkla. Adım adım gidelim. Birincisi, kutsal metinler bize gidin, yaratılışı inceleyin, düşünün diyor mu? Diyor. İkincisi, yaratılışı incelemenin en sağlam, en sistemli yolu nedir? Mantık, yani felsefe. E, o zaman sonuç ne? Üç, demek ki din aslında bizden felsefe yapmamızı istiyor. Hatta bunu aklı yetenler için bir zorunluluk haline getiriyor.
Ama durun, İbn Rüşd'ün dehası burada bitmiyor. Diyor ki, hakikat herkese aynı şekilde anlatılmaz. Herkesin anlama seviyesi farklı. Tıpkı bir öğretmenin farklı seviyedeki öğrencilere ders anlatması gibi. Bu yüzden diyor, kutsal metinlerinde üç farklı dili vardır. Geniş halk kitleleri için daha çok hikayeler ve semboller kullanan hitabi yani retorik dil. İlahiyatçılar için böyle karşılıklı argümanlara dayalı diyalektik dil ve filozoflar için yani işin uzmanları için kesin mantıksal kanıtlara dayanan burhani dil. Ne kadar zekice değil mi? Hakikat herkese kendi kapasitesine göre ulaşıyor. Ancak her devrimci fikir gibi İbn Rüşd'ün bu parlak çözümü de yaşadığı toplumda hiç de iyi karşılanmadı. Hatta tam tersi oldu. Fikirleri tehlikeli olarak damgalandı. Aklı bu kadar öne çıkarması bazı muhafazakar çevreler için kabul edilemez bir tehditti. Sonra ne oldu dersiniz? O paha biçilmez eserleri, hayatını adadığı yorumları, hepsi ama hepsi şehir meydanlarında cayır cayır yakıldı. Ve son darbe. Bir zamanlar sarayın gözdesi olan o büyük alim kendi vatanından sürgün edildi. Görünüşe göre hikaye burada tam bir trajediyle bitmişti. Evet, kendi topraklarında sesi kısıldı, fikirleri adeta küllere gömüldü. Ama bazen bir hikayenin bittiğini sandığınız yer aslında en şaşırtıcı kısmının başladığı yerdir. Çünkü İbn Rüşd'ün mirasının asıl yolculuğu şimdi başlıyordu. İşte o küllerden bir anka kuşu gibi yeniden doğuşun hikayesi. Bakın şu zaman çizelgesine. Kurtuba'da kitaplar yakılırken o metinlerin bazıları bir şekilde kurtarılıp Latince'ye ve İbranice'ye çevriliyor. Ve Avrupa'nın çiçeği burunda üniversitelerinde, Paris'te, Oxford'da bir bomba etkisi yaratıyor. Yüzyıllar boyunca Thomas Aquinas gibi dev isimleri etkiliyor ve Averroizm adında bir akım başlatarak Avrupa Rönesansı'nı ateşleyen kıvılcımlardan biri oluyor. Şu tabloya bir bakın, ne kadar çarpıcı bir tezat değil mi? Doğuda büyük ölçüde göz ardı edilirken Batı'da kendisine yorumcu unvanı veriliyor. Yani Aristoteles'i en iyi anlatan kişi. Kendi topraklarında etkisi zayıflarken Batı'da koca bir entelektüel devrimi tetikliyor. Tarihçi Alfred Guillaume'un dediği gibi İbn Rüşd Doğu'dan çok Avrupa'ya aittir. Ne kadar ironik ama bir o kadar da fikirlerin ne kadar evrensel olabildiğini gösteren bir durum. Kurtuba'nın büyük alimi Avrupa düşünce tarihinin temel direklerinden birine dönüşüyor. Peki bütün bu anlattıklarımızdan, bu inanılmaz yolculuktan bizim bugüne dair çıkaracağımız ders ne? İbn Rüşd'ün bize dokuz yüz yıl öncesinden fısıldadığı şey belki de bu. Fikirlere saygı duymak, entelektüel alçak gönüllülük ve hakikate giden tek bir yol olmadığını kabul etmek. Bugün her şeyin siyah ya da beyaz olarak görüldüğü, bu kadar bölünmüş dünyamızda onun bu fikrinden öğrenecek çok şeyimiz yok mu sizce de? Farklı yollardan yürüsek de belki de hepimiz aynı zirveye ulaşmaya çalışıyoruzdur. Onun en büyük mirası belki de bize işte bu umudu hatırlatmasıdır.